Hatırla. İlk maçta geriye düştüğümüz o deplasmanı hatırla. Bunun bir de rövanşı var, gelsinler hele dediğimiz o günü hatırla.
Semih! Gol! Semih! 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 Bir bir inanılmaz bir maç! İnanılmaz bir maç, bir bir!
Baharın kolay gelmediğini, önce yağmurun bastırıp toprağa bize can verdiğini hatırla. Hatırla, yüreğine, sinirine dayan diyerek direncinden başka bir şey kalmasa da herkesin bırakıp gittiği noktada sen dayanabilirsen eğer diyen şiiri hatırla. Hatırla, cephanemiz bitti paşam dendiğinde cephanemiz yoksa süngümüz var diyen o bir çift mavi gözü hatırla. Hatırla halkım, ayağa kalkmayı, daha çok çalışmayı, yorulmayı unutup yollara koyulmayı, başarmayı, kazanmayı, senden başkaları için yarını hayal edip kurmayı hatırla.
Haydi Kadıköy. Asıl şimdi başlıyoruz.